Satürn'ün uydusu Titan'ın sisli, turuncu bulutlarının altında Güneş sisteminin en büyük gizemlerinden biri yatıyor. Orada kendi dünyamıza çok benzeyen, tuhaf bir şekilde tanıdık ama aynı zamanda yabancı ve akıl almaz bir dünya var. Onlarca yıl boyunca Titan'ın yüzeyi gözümüzden gizlenmişti. Ta ki NASA sis perdesini aşmanın ve uydunun gerçek doğasını ortaya çıkarmanın bir yolunu bulana kadar. Titan ile ilk yakın temasımız 1979 yılında NASA'nın Satürn gezegenini ilk kez ziyaret etmek, halkaları ve uyduları araştırmak için gönderdiği Pioneer 11 adlı robotik uzay aracıyla gerçekleşti. Titan'ın varlığını yüzyıllardır biliyorduk. Resmi olarak 1655'te Hollandalı gökbilimci Christian Huygens tarafından keşfedildi. Adından da anlaşılacağı gibi Titan büyük. Aslında Merkür gezegeninden biraz daha büyük ve ayımızdan %50 daha geniş. Pioneer 11 Titan'a ilk yaklaştığında bilim insanları uydunun neye benzediğini öğrenmek için sabırsızlanıyorlardı. Ancak sondanın görebildiği tek şey Ay'ı çevreleyen yoğun turuncu bulutlardı. Geçilemezdi. Pioneer'ın yapabildiği şey ise bu sisin neyden oluştuğunu araştırmaktı. Ve çok ilginç bir şey buldu. Azot açısından zengin, kalın bir atmosfere sahipti. Bu dünyadaki atmosferimize çok benzer. Bizim atmosferimizin de çoğunluğu azottan oluşur. Titan'da yapılan bir başka tanıdık keşif daha vardı ve bilim insanlarının merakını gerçekten körükleyen şey buydu. Hidrokarbonlar. Bunlar karbon atomlarının hidrojen atomlarına bağlanmasıyla oluşur. Çoğumuz her gün benzin veya propan gibi yanıcı bir yakıt biçiminde hidrokarbonları kullanırız. Titan'ın atmosferi genellikle doğal gaz olarak bildiğimiz metan ile doludur. Bu NASA bilim insanları için önemliydi. Çünkü yakıt olarak faydalı olmasının yanı sıra bu karbon bazlı yapıların aynı zamanda yaşamın yapı taşları olarak da bilinmesidir. DNA ve protein gibi önemli moleküllerin tamamı hidrokarbon temeller üzerine inşa edilmiştir. Karbonhidratlar ise bu yapıya oksijeni de getirir. Yani Titan'da oksijen bulabilirsek elimizde sadece yaşamın yapı taşları değil, aynı zamanda o yaşamı besleyecek yakıt da olacak. Şu anda Titan'da oksijen var ancak onu bulmak için çok daha derine inmemiz gerekecek. Titan'ın yanından uçan bir sonda bize uydunun yer çekimi hakkında da bir fikir verdi. Bu biraz tuhaftı çünkü Titan'da beklenenden çok daha az yer çekimi var. Ayımızdan çok daha büyük olmasına rağmen Titan'daki yer çekimi kuvveti aslında biraz daha zayıf. Bu da Titan'ın çok yoğun olmadığı, yani tamamının kayadan yapılmış olamayacağı anlamına geliyordu. Kalın bir atmosfer ve zayıf yerçekiminin birleşimi bir kişinin bir kanatlı tulum, wingsuit ile bir uçurumdan atlayıp istediği kadar bir kuş gibi uçabileceği anlamına geliyor.
Aynı zamanda bir uçan makineyi yüzeyi keşfetmek için mükemmel bir araç haline getiriyor. 970'lerde NASA'nın bulduğu buydu. Dış güneş sisteminin derinliklerinde gizlenmiş, dünyaya çok benzeyen pek çok bileşen. Titan'ın bulutlarının altında yaşam ve evren hakkındaki bildiğimiz her şeyi değiştirecek bir keşfin olabileceğini biliyorlardı. Çok yakındı ama bir o kadar da uzaktı. Teknolojinin yetişmesini beklemek zorundaydılar. Ve 25 yıl sonra 2004'te Cassini uzay aracı Pioneer 11'in kaldığı yerden devam etmek üzere nihayet Satürn'e vardı. Bu NASA, Avrupa Uzay Ajansı, ESA ve İtalyan Uzay Ajansı arasında ortak bir projeydi. Cassini hem Satürn'ün hem de Titan'ın yoğun atmosferini görebilmek için gerekli radar ve kızılötesi tarayıcılarla donatılmıştı. 13 yıllık görevi boyunca uzay aracı Titan'ın yanından 127 kez uçacak, cihazlarını kullanarak sis perdesini aşacak ve yüzeye kadar araştırma yapacaktı. Buldukları akıllara durgunluk vericiydi. Titan, Güneş sisteminde atmosferi olan tek uydudur. Ve bu kalın bir atmosfer dünyanınkinden 4 kat daha yoğun. Bu durum ulaşabilen az miktardaki güneş ısısını engelleyen ters bir sera etkisi yaratır. Yüzeye doğru indikçe havadaki tüm metan gazı soğur ve sıvılaşarak adeta granit kaya kadar sertleşmiş bir buz yüzeyine yağmur damlaları gibi düşer. Titan'daki ortalama yüzey sıcaklığı 79 Cirk E-text edit i yamalardır ve metanın donma noktası Teyrovelidala şu 2 şi cirk X-text E yılandır. Bu nedenle su yerine roket yakıtı ile çalışan tam bir buharlaşma ve yoğunlaşma hidrolojik döngüsünü desteklemek için mükemmel bir ortamdır. Sonuç, Titan'ın yüzeyinde akan nehirler, göller ve denizlerdir. Bu da onu dünya dışında yüzeyinde kararlı bir sıvıya sahip olduğu bilinen tek dünya yapar. Cassini'yi inşa eden insanlar çok zekiydi. Titan'ın inanılmaz bir şeyi ortaya çıkaracağını biliyorlardı. Bu yüzden Avrupa Uzay Ajansı, Ay'ı ilk keşfeden Hollandalı gökbilimcinin adını taşıyan ikincil bir sonda olan Huygens iniş aracını dahil etti. Bu araç yüzeye paraşütle inmek ve yol boyunca Titan'ın fotoğraflarını çekmek üzere tasarlandı. Ocak 2005'te Huygens inişine başladı. Cassini tarafından çekilen görüntülere dayanarak hedeflenen iniş alanının küçük bir gölün kıyı şeridi olduğu düşünülüyordu. Huygens nihayet Titan'daki bulutları aştığında gördüğü buydu. Daha parlak dağ sıralarının arasına yerleşmiş karanlık bir vadi.
Yere yaklaştıkça dağların kenarlarına kazınmış drenaj kanalları ve akarsu ağını açıkça görebilirsiniz. Bunlar metan yağmurlarından oluşan akışın vadiye doğru ilerlemesiyle oluşmuş olmalıydı. Huygens o karanlık alanın tam ortasına iniyordu. Yüzeye yaklaşırken burada sıvı olmadığını görmeye başlıyoruz. Aslında kurumuş bir nehir yatağına iniyor. Huygens yüzeyle temas ettiğinde 12 cm derinliğinde bir iz bırakır. Seker ve ardından zeminde yaklaşık 30 ila 40 cm kayar, birkaç kez yalpaladıktan sonra durur. Kamera yüzeyde etrafa bakmaya başladığında en çarpıcı açıklama dünyanın ne kadar uzaylı göründüğü değil, aslında her şeyin ne kadar tanıdık olduğudur. Turuncu rengi çıkarırsanız dünyadaki herhangi bir nehrin dibine benziyor. Akan sıvı tarafından düzleştirilmiş büyük yuvarlak taşlar ve bunların etrafında kumlu bir yüzeye benzeyen daha küçük çakıl taşları görüyoruz. Sadece bunlar kaya değil. Bunlar kaya kadar sertleşmiş su buzu parçaları. Dağlar da aynı şekilde buzdan yapılmış. İniş aracının etrafındaki çamurlu görünümlü yüzeyin ise bilim insanlarının ince, çıtır bir kabuğa ve altında yumuşak bir dokuya sahip kara çok benzettiği garip bir hidrokarbon malzemesi olduğu düşünülüyor. Kamera uzaylı manzaraya bakarken havada dalgalanmalar görmeye başlarsınız. Bu, probun lambasından yayılan ısının yüzeyde buharlaşmaya neden olmasıdır. Bir noktada lensin önünden aşağı damlayan küçük bir metan çiğ damlası bile görüyoruz. Kamera yukarı kaydığında gökyüzünde güneşi görüyoruz ve dünyadan göründüğünün sadece onda biri büyüklüğünde. Ve Titan'da gün ortası olmasına rağmen ışık sadece dünyada gün batımından hemen sonra alacakaranlık saatinde gördüğümüz kadar parlaktır. Huygens'in buldukları oldukça şaşırtıcıydı. Ancak Titan'ın en ilgi çekici gizemini, yani sıvı metanı ortaya çıkaramadı. Doğru yere, bir nehrin dibine inmiş gibiydi ama sadece yanlış zamanda gelmişti. Huygens'ten elde edilen ilginç bulgulardan biri uydunun metan döngüsüyle ilgiliydi. Dünyada buharlaşmayı sağlayan güneşten gelen çok fazla enerji varken Titan'ın yüzeyinde sıvı metan çok yavaş buharlaşır. Ve buharlaştığında tüm metan buharı bir şey gerçekten düşmeye başlayana kadar çok büyük miktarlarda yağmuru tutabilen inanılmaz yoğun bulut örtüsünde depolanır. Bunun sonucu yüzlerce yıl sürebilen uzun kuraklık dönemleri ve ardından uydunun her yerinde ani sellere neden olacak şiddetli yağış dönemleri olabilir. Cassini 13 yıllık görevine devam ederken uzay aracı Titan'ı gözlemlemeye ve yüzeyi hakkında bilgi edinmeye devam etti. Bulduğu şey kurak mevsimde sıvı metanın kuzey kutup bölgeleriyle sınırlı olduğuydu. Ve sondanın fark etmeyi öğrendiği şey sulu göllerin tepesinden parlayan güneş ışığının parlak yansımalarıydı.
Bu, Titan'da tanımlanan ilk sıvı metan kütlesidir. Ontario Lacus olarak adlandırılmıştır. Kuzey Amerika'daki Ontario Gölü'nün adını taşır. İkisi neredeyse aynı şekle sahiptir. Sadece Titan'daki yaklaşık %20 daha küçüktür ancak yine de yaklaşık 15 bin dolar kilometre karelik bir alanı kaplar. Göl oldukça büyük olsa da aslında hala nispeten sığdır. Ortalama derinliği 40 cm ile 3 metre arasındadır. Aynı zamanda ürkütücü derecede sakin bir göldür ve dalgalar sadece 3 mm yüksekliğe ulaşır. Titan'ın kuzey kutbunda küçük bir okyanusu bile vardır. Bu kütle Kraken Mare olarak bilinir. 400 bin dolar kilometre karelik bir alana sahiptir. Dünyadaki Karadeniz'den sadece biraz daha küçüktür. Yakındaki Satürn gezegeninin yerçekimi çekiminden kaynaklanan bir gelgit yaşayacak kadar büyüktür. Sıvı metan 1 metreye kadar yükselir ve alçalır. Kraken Mare büyüklüğüne göre hala nispeten sığ olsa da ortalama olarak yaklaşık 300 metre derinliğindedir. Ancak metan gölleri ve okyanusları Titan'da hala devam eden tek aktif süreç değildir. Volkanlar da var. Sadece Titan'ın yüzeyinde kaya olmadığını biliyoruz. Kaya gibi görünen buz var. Yani volkanlar magma ile patlamaz. Buzlu su ile patlarlar. Titan bu kadar soğuksa neden zaten donmamış su var? Buzlu magma doğal bir antifriz görevi gören amonyakla karıştırılmıştır. Amonyak, azot ve hidrojenin birleşimidir. Titan'ın yüzeyindeki herhangi bir amonyak buharlaşarak azot açısından zengin atmosferi yaratmaya yardımcı olurdu ve yüzeyin altındaki herhangi bir amonyak su buzuyla birleşerek çeşitli sıvı formlara erimesini sağlardı. Titan'ın bir kesitine bakarsak donmuş buzdan oluşan katı bir kabuğa sahibiz. Ardından bunun altında ara sıra volkanlardan dışarı fışkıran kısmen donmuş buzlu bir çamur tabakası var. Ve o çamurun altında uydunun kayalık çekirdeğinin üzerinde hala kalın bir sıvı su tabakasının var olduğuna inanıyoruz. Bir yeraltı okyanusunu sürdürmek için yeterli miktarda artık ısı ve amonyak vardır. Yani suyumuz var ve hidrokarbonlarımız var ve ikisini birleştirerek yaşamın yakıtı olan karbonhidratları elde ettiğimizi biliyoruz. Ve ayrıca bu aktif volkanik süreç sayesinde iki elementin donmuş yüzeyin üstünde veya altında birbirleriyle buluşması için bir fırsat olduğunu da biliyoruz. Yani orada uzaylılar olduğunu söylemiyoruz. Ancak yaşayan kabul edilmek için asgari kriterleri karşılayacak ilkel bakterilerin oluşması için bir fırsat var.
İşte bu yüzden NASA şu anda Dragonfly adlı bir görevle Titan'a geri dönmek için yüz milyonlarca dolar yatırım yapıyor. Bu, Titan'ın manzarasında uçmak ve araç içindeki mobil bir laboratuvar tarafından analiz edilecek örnekleri toplamak için tasarlanmış nükleer enerjili bir helikopter dronudur. Dragonfly'ın 2028'de fırlatılması ve 2034 yılına kadar Titan'a varması planlanıyor. Bu karmaşık bir görev olacak ancak NASA'nın Titan'ın gizemlerini çözmesinin tek yolu bu. O kumlu, kar benzeri yüzeyin aslında neyden yapıldığını ve orada yaşam belirtileri varsa bunları bulmak için Dragonfly'ın en iyi şansımız olacağını öğreneceğiz.